Türkiye şartları kanka mecbur ne yapacağız? İşte bok gideriz diyoruz.
Direkt buraya atlıyorum. Fight olur umarım.
Oğlum ne atlayayım benim donum dolu.
Aa, senin hala bağlantı gelmedi değil mi? O zaman uzak bir yere gidiyorum mecbur.
Neyse ben bir gireyim çıkayım.
<coughs> Gir çık ama çıkıp girme. Güzel Türkçemizin doğru kullanılması önemli.
Ben Kanada'da yaşadığım için o kadar iyi kullanamıyorum.
Kanada'dakiler girip mi çıkıyorlar kanka?
Girip çıkmıyorlar. <laughs>
<laughs>
Abi beni güldürme ya. Allah'ım yarabbim ya.
Evet. Pompiş. Pompiş buldum direkt. 3x'i verseler, bedava verseler zaten bedava veriyorlar. Almıyorum. Almayacağım. Lan bunu al. Çök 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 çök. Bunu da al. Lazım olur belki şunu da al. Hepsini al anasını.
Bize de bırakırsın. Al.
<clears throat> Git kanka. Bina dolu. Bina dolu yere indik. Buradan şöyle yaptık. Allah'ım yarabbim. Kapıyı açıp kapatıyor.
Oğlum girdiğim binada full eklenti var. Bir tane silah yok.
Eklenti mi var? Ne diyorsun? Hafif makinalı susturucu bulursan alırım. Al üstüne yani.
Vallahi ben öyle şeylere fazla bakmıyorum kanka.
Bakarsın bakarsın.
Alırsa alır,
Sen lootsun. Sen lootçusun. Lootsun ne demek? Lootçusun. Sen loving loot.
alırsa alır. Almazsa
Oo sen ne diyorsun ya? SKS buldum. Bayılıyorum şu silaha.
Biden yemin ediyor kanka.
Neye yemin ediyor?
Amerika başkanı olmaya.
Niye yemin ediyor ki? Zaten olmadı mı?
Kanka. Oğlum devir alacak işte Trump'tan.
Ne zamandı ya o?
Bugün işte.
Ha şu başkanlık yeminini ediyor. Ben de normal yemin ediyor zannediyorum. Trump GG ha.
Trump cici.
Trump'ı öttürmeseler bari, bu kadar şey yaptı. Gerçi zor da. Lan o değil oğlum ya.
Trump'ın neyini öttürecekler kanka?
Ne bileyim, bir sürü garip garip işler yaptı. Sosyal <laughs> medya falan açtı adam ya.
<laughs> Adam
<laughs> Manyak ya.
darbe bile yaptı ya. Saygıdeğer Trump Bey.
Oğlum ben habire aynı binaları geziyorum. Yeter bu kadar loot. Adam lazım adam. Yanlış yere yattık. Senin yüzünden fight'a atlayamadık Burkay. Keşke atlasaydım.
Benim yüzümden değil.
Ben seni korurdum.
Ben zannetmiyorum da. Oo.
4x'i buna tak. Salt var zaten.
Bana çanta bul diyecektim. Çanta buldum.
Araba bulayım ben en iyisi. Adam aramamız lazım.
Kar 98 alırım.
Al al. Ben otomatik şarjörü
I need a mag.
Gel gidelim.
Ha, tıklayınca söylüyormuş.
I need a mag.
Tamam. Çok iyi. Buldum lan.
I need a muzzle.
Yani gidiyorsun hiç söylemiyorsun yani.
Muzzle lazım, muzzle. Oğlum araba bulmam lazım dedim, uzadım. Ne yapayım?
Buldun mu arabayı?
Bulamadım, sen bulmuşsun. Dur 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 dur. Susturucu gördüm. Muzzle buldum. Dur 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 dur. Şunu sal. Şunu al.
Nergin yine sizde mi akşam?
Bilmiyorum ama büyük ihtimal bizde kalmaz bu akşam. 2 gündür eve gitmiyor çocuk.
Niye? Nasıl gitmiyor kanka? Sabah nereye gidiyor bu çocuk?
Sabah buradan işe gidiyor abi.
Nasıl sabah ya? İşe gidiyor.
4.12 kanka. Adam öğleden sonra kalkıyor, 1-2 gidiyor işe. Zaten bugün ben kalkamadım.
Ha,
Felç geçirmiş gibi oldum. Aha adam var.
utanmıyor mu elin garibanını vurmaya?
Elin garibanı lan.
Kapıda bak.
Oğlum ben bunun kafasına atıyorum. Ama <laughs> vücuduna vuruyor. Ben anlamadım. Sallan loot'u.
<laughs>
Salsana oğlum loot'u. Ha, adam olacaksın öyle.
Kar 98 varsa alırım.
Of. Sağlık çantası buldum. İyi ki salmışsın.
Sen susturucu mu istiyordun?
Kanka SLR vardı. Burada öbür binada geride kaldı bayağı ama. SLR vardı yani. Hadi gidelim.
I got supplies.
Buldum ben onu ya.
Bastırma şunu.
Bak kafasına vuruyorum. Yine de
Oğlum.
6x çıktı. SKS var kanka, alacaksın mı?
Alırım.
6x'i alamıyorum ya.
Aa,
Bak. Bak 6x'i aldı. Neyse. Al senin olsun. Bende 4 var. Görüşürüz kanka. <laughs>
görüşürüz.
Burada ne var? Benim çantam niye bu kadar dolu ya? Çanta diyeyim böyle.
I need a stock. I need a stock.
Şeyin var mı? Medkit'in var mı? Yoksa atabilirim. 3 tane var üstümde.
3 tane de bende var. Şu drop'a gidelim, drop'a. Nerede drop?
Drop nerede?
Oğlum burada loot var ya.
Baktım oğlum ben o loot'a.
Tamam ben de baktım.
Ses sesi.
Sağdan geliyor ses. Tam sağ taraftan geldi.
Bir droplandı bir. Ya ben bunu HDR'e alıyorum ya. Araba sürerken çok değişik bir kasma oluyor. Kasmaması lazım bunun ya. Adam DP ile sıktı galiba ama. Dikkat et Burkay.
Moruk. Buradalar zaten adamlar.
Nerede lan?
Şu karşıda da var.
İçerideler mi?
210'da da var. Güzel idi.
Kör gibi göremedim. Biri karla sıkıyor kanka.
Aynen.
Karla sıkanı gördüm. Oo! DP ile vurdu beni. Kankam beni kaldırman lazım.
Oğlum adam nerede göremiyorum ki. Beni de
Solda evlerin oradan da sıkan var. Şeyden de sıkan var.
Nerede? 250.
Karşıdaki şeyden. Oğlum oradan vurulursun ha.
Aynen. Gördüm gördüm. Kaçacağız buradan ya.
Bak karşı da 250'den sıkıyor biri.
Adam DP ile 2-3 tane vurdu lan. Çok saçma.
Vurur.
Gel şu arabaya bineyim. Binmeyeyim dur. Adam gördüm.
Dua et beni de düşürelim.
Kanka soldalar. Soldan rushlıyor. Arkadaşını düşürdüm adamın.
Gelsin o zaman.
Ya küfür edeceğim gerçekten ya. Her yerden sıkıyorlar abi. Soldaki de şey sağdan da sıkıyorlar. Kanka ben uzuyorum ya.
Gidelim buradan ya. Bana da sıkıyorlar. Arkadan yiyeceğiz de. Gel şöyle gidelim.
Aşağıda birini düşürmüştüm ne güzel.
Aşağıda kalktı büyük ihtimal. Hay Allah'ım ya Rabbim, nereden sıkıyor yine ya. Şunu görürsen bana bir söylesene.
Kanka kayanın orada 255'te kayada 2 kişi.
Benim buradan görüşüm yok ki.
Bir tane headshot attım düştü. Lan oğlum dibimize, arabanın dibine gelmişler. Sık sık taşın dibinde, arabanın dibinde birini düşürdüm.
Araba nerede?
Arabada bak, arabanın orada, bizim bıraktığımız arabanın orada. Koşuyor.
Bırak bırak. Ben seni kaldırırım, bunu vururum.
Arkadaş ne düştüm ya. Şeye geçti, 300'deki taşa geçti.
Hı, gördüm.
Lan ne düştüm be. Rushlamaya çalışıyor oradan. Aşağı doğru geldi o. Düştü mü?
Nereye uzadı? Yok. O kaçtı ya.
Tamam güzel. Kayadakiler kaldı.
Haklı. Bu değişik bir oyun bu da.
Bayılttım birini. Kayadakilerin biri bayıldı. Arabayla rushlayabiliriz aslında.
Ya hala bu kayadakileri görmüyorum ben.
Nasıl görmüyorsun kanka? Şuradalar işte ya.
Marked a location.
Kaldırıyor arkadaşını şu an. Şurada biri var bak.
Şurada adam atlıyor zıplıyor.
Tamam, o Azrail indi.
Bayıldım. Bak solda biri daha sıkıyor.
Ben biraz coverlıyorum sağ tarafa doğru o kayadakileri.
Ben şöyle aslında çok açıktayız şu an Burkay. Koşuyorlar.
Nerede?
Çok az canı ya.
Ah be.
Rushlasak alırız gel.
Go o zaman.
Canı çok az. 3 tane yedi SKS'den.
Benden de yedi iki tane ya. Bir tane mermiye düşer büyük ihtimal. Azrail kalkmış.
Başka biri var. Başka biri var.
Buradalar, buradalar.
Ayak sesi.
Evet. Yukarıdalar, yukarıdalar.
Oğlum yanımızda da ayak sesi vardı.
Tamam biliyorum. Arkamızda, arkamızda, arkamızda.
Bayılttım.
Gel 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 gel. Bana gel.
Oğlum öbürü de oradadır.
Evin içinde ya. Büyük ihtimal. Arkadaşını kaldırıyor. Ben arkaya bakıyorum. Sağda, aynen sağda geliyor ha.
Gördüm gördüm.
Tamam. Değilmiş o. Kapıyı kapattı bak. Gördün mü?
Gördüm. Bayıldı bayıldı.
Çok güzel abi. <laughs> Yaktım orayı.
Bu düşen nerede ipne?
Arkada.
Karşıda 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 sıkıyor.
Karşı. Sana baktığım yönden. Tam olarak nerede?
Çekil lan. Karşıda kayada. Oğlum yedim senin yüzünden, geri kaçamadım bak.
Yok, kayada sağlayacağız onu.
Kayada kanka. Arkadaşını öldürdük zaten. Aldın onu da.
Tamam, bu da
4 kişi mi kaldık?
2-2. Geliyor.
Gelsin.
Geliyor, geliyor.
Nerede? Yön söyle.
Bana benim olduğum yerde. Zıplıyor falan fıstık.
Tepede mi yine?
Kapı. Buralarda bir yerlerde.
Kanka o adam düştü, onu kaldıracaklar ya.
Göremiyorum.
Gitmemiz lazım, gel.
Burada burada. İki tanesi de burada.
Biri düştü zaten. Kaldırıyor bak bak. Helal.
Tamam tamam. Oğlum bu gene kalkmış lan bu.
GG. Nasıl kalkıyor ya?
Benim adam kaldırmış işte. Takılmış onlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.